İnsanların en büyük kusuru bir şeyleri hemen görünüşlerine göre yargılamalarıdır. Bu yüzden fok gibi sevimli hayvanların ölümcül olabileceğinin farkına varmakta gecikebiliyoruz. Foklar çok da uzakta yaşıyor. Bu yüzden çok problem değil ama öte yandan köpekler, susamurları ve yunuslar gibi hayvanlar bize çok yakın yaşayan birçok ölümden de sorumlu hayvanlardır. Bu yüzden bu videoyu bir uyarı olarak alın. İşte katil olduklarına inanamayacağınız en tatlı 10 hayvan. Yavaş loris. İri boncuk gözlü bir hayvan asla bir sineğe bile zarar veremez diye düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Yavaş loris inanılmaz tatlı bir oyuncak gibi görünebilir ama aslında dünyadaki çok az zehirli memeliden biridir. Zehirleri pençelerinde ya da dişlerinde değil, dirseklerinde bulunur. Bu zehir tükürükleriyle karıştırıldığında oldukça zehirli bir madde haline gelir. Hayvan endüstrisinde yasa dışı olarak evcil hayvan olarak satılıyorlar ve zehirli bezleri alınıyor. Fakat esaret altında çok hızlı tahriş olurlar. Bu da onların çok agresif olmalarına neden olur. İnsanları ısırırlarsa zehirleri insanların anafilaktik şoka girmesine neden olur. Dahası bunlar kritik tehlike altındaki türlerdir. Bu nedenle yasa dışı olarak ticaretlerini yapmak 10 kat daha kötüdür. Yunuslar. Bu konuda bize inanmak istemeyebilirsiniz ama yunusların suçlarının en kötüsü kendi yavrularını öldürmeleridir. Amaçları dişi yunusların onlarla çiftleşmelerini sağlamaktır. Yani hem profesyonel şantajcılar hem de seri katiller diyebiliriz. Yavru musurları vahşice öldürdükleri biliniyor ki bu çok garip çünkü onları yemiyorlar da. Musurlar yunuslara hiç düşmanlık etmez. Ancak bu sözüm ona mutluluk sembolleri küçük muzurlara zorbalık etmeyi sever. İşin en korkunç yanı çok zeki olmaları. Bu da onları daha da etkili katiller yapıyor. Aberdeen Üniversitesi'nden bir deniz biyoloğu olan Ben Wilson, yunusların ultrason yeteneklerini sırf saldırmak için en hayati organların yerini tespit etmek için kullandığını söylüyor. Görünüşe göre Lisa Frank bizim için çok yanıltıcı bir yunus portresi çizmiş. Kuğular. Ördekler ve kuğular en huzur verici yaratıklardır ve internette bunun kanıtı olarak birçok video vardır. Sadece üreme mevsiminde biraz bölgeci olurlar diye düşünürdük ama yanılmışız. Galler'de türünün 15'ini öldüren Hannibal adında katil bir kuğu vardı. Kurbanlarını ısırır, kanatlarıyla döver, ayak parmaklarını kırar ve boğulana kadar su altında tutardı. Öldüklerinde de cinayetleri karısına bir çeşit teklif olarak sunardı. Hepsi bu kadar değil. Öfkeliyken yanlarına bile yaklaşırsanız okkalı bir tokat yiyeceğiniz kesindir. Susamuru. Çoğumuz susamurlarının el ele tutuşup buldukları özel taşları birbirlerine verişlerini okumuşuzdur. Ama zararsız görünüp canavarlaşabilen bir susamuru ailesi var. Dev susamuru Amazon'un 2,7 metreye kadar büyüyebilen en büyük ikinci yırtıcısıdır. Böylesine büyük bir bedenle hayatta kalmak için çok fazla beslenmeye ihtiyaç duydukları açıktır. Ne yediklerini tahmin edebilir misiniz? Pirana. Evet, bu et yiyen balıklar dev susamurları tarafından yenir. Şimdi bu hayvanların Besin zincirinin ne kadar yukarısında olduğunu anladınız mı? Tek yedikleri bu. Ayrıca sıcak kavrulmuş jaguarlara ve büyük kaymanlara da çok düşkündürler. Yeterince avlanabilmelerinin nedeni ekip olduklarında iyi yağlanmış bir makine gibi çalışan yüksek eğitimli yırtıcılar olmalarıdır. Bu yüzden bir dahaki sefere sevimli deniz köpeği görünümlü yaratık gördüğünüzde çok yaklaşmayın derim. Foklar. Foklar esasında denizin köpekleridir. Birçok araştırmacıya zaman zaman yaklaşırlar. Hatta vahşi yaşam fotoğrafçılarının yanında uyukladıkları durumlar bile olmuştur. Bu yüzden zavallı penguenleri avlayıp yedikleri gerçeği sizi rahatsız edecektir. Onlar etoburdur. Bu yüzden başka bir hayvan yemeli o kadar da kötü değil ama dişleri o kadar keskin olmadığı için penguenleri su yüzeyinde tekrar tekrar dövdükleri söyleniyor. Aç değilken de penguenler ve diğer yavru foklarla oyuncak gibi oynamayı severler. Kıyıya çıkmadan önce penguenleri yakalayıp korkutmak için geri çekerler. Dahası öldürdükleri tek şey penguenler değil, insanları bile öldürüyorlar. 2003 yılında bir deniz biyoloğu bir leopar foku tarafından su altında yaklaşık 60 metre sürüklenerek boğuldu. Artık pek de sevimli görünmüyorlar değil mi? Ornitorenk. Ornitorenk Peri, ornitorenklere büyük sevgi ve kazandırdı ama ne yaparsanız yapın lütfen onlara dokunmayın. Muhtemelen bu komik ördek görünümlü şeyi okşamak istersiniz ama bunu yaparsanız çok pişman olursunuz. Özellikle de erkekse. Her şey bir İngiliz biyolog Sir Everard Home'un her bir arka ayağın topuğunda 1 santim uzunluğunda mahmuz olan bir erkek ornitorenk örneğini eline almasıyla başladı. Bilmediği şey o mahmuzların içinde hala anlamadığımız bir zehir olduğuydu. Bu zehir kurbanın tansiyonunu ölümcül seviyeye düşürmeye yeter. Daha da kötüsü elimizde anti zehir yok. Bu yüzden eğer sokulursanız kimse ne olacağını bilemez. Çayır köpekleri. Hafif kilolu sincaplar olarak da bilinen çayır köpekleri Amerika'nın batı yakasının sakinleridir. Sevimli görünmelerine rağmen onlara hiç yanaşmamak daha iyidir. Bu kemirgenlerin acımasızca normal sincapları ısırıp parçaladıklarını ve kanlı vücutlarını çürümeye bıraktıklarını kanıtlayan yeni bir çalışma yapıldı. Dahası bunu rakipleri olduğunu düşündükleri her hayvana yapıyorlar. Cesedi saklamaya bile kalkışmıyorlar. Onları ısırıp kaçıyorlar. Ne de olsa otçul hayvanlar. Yani birer avcı değil motivasyonu olan seri katiller olduğunu söyleyebiliriz. Kunduz. Evinizin ekosistemini canlı tutmak için bütün gün barajları inşa eden bir hayvan olduğunuzda hemen stres olabilirsiniz. Kunduzlar büyük keskin dişleri olan hayvanlar olarak hiç kimsenin kaprisini çekemez diyebiliriz. Kunduzla enfekte olduklarında genellikle gün boyunca tamamen çılgına dönerler. 2013'te Belarus'ta bir balıkçı bir kunduz atardamarını kestiği için kısa sürede öldü. Sadece insanlara değil, köpekleri de kin besliyorlar. 2010 yılında bir kunduzun ısırdığı köpek ameliyattan sonra bile kurtarılamadı. Yani demem o ki kunduz barajlarına dokunmayın.
Mavi halkalı ahtapot. Küçük düşmanların yenilmesi kolaydır. Ancak başparmak büyüklüğünde ahtapotlarda iş değişiyor. Hayvan krallığında bazı kurallar tersine çevrilmiş gibi görünüyor. Çünkü bu güzel canlı mavi halkalı ahtapot beklediğiniz gibi bir şey değil. Büyük kafaları ve iki oynar gözü dışında yırtıcının geri çekilmesi için büyük bir işaret olan parlayan mavi halkaları var. Bilim adamları son zamanlarda bu canlıların bir değil iki zehiri olduğunu keşfettiler. Biri avını öldürmek için kullanılır. Bu zehir yavaş yavaş avın vücuduna yayılır. Ahtapotlar akşam yemeğini böyle pişirir. 26 yetişkini öldürmeye yetecek kadar zehir taşırlar. İlk ısırdığında renk değişikliği olmaz ve sadece bir damla kan akar, ancak sadece 5 dakika sonra kurban uyuşma, kas güçsüzlüğü ve hatta nefes almada zorluk hissedecektir. Bu ahtapot insanları öldürecek kadar ölümcül olan tek ahtapot olarak kabul edilir. Neyse ki bugüne dek onların sebep olduğu yalnızca 3 ölüm meydana geldi. Köpekler. Köpekler listemizdeki en tartışmalı hayvan. Onları evcilleştireli beri yüzyıllardır evlerimizde tutuyoruz. Hatta bazılarımız onlara ailemizden biri gibi davranmak için elimizden geleni yapıyoruz. Bu kadar çok sevilmelerine rağmen Cane Journal 19'u ağır yaralanmaya neden olan yaklaşık 4,5 milyon köpek ısırığı vakası bildirdi. Bu görünüşte zararsız ısırıkların taşıdığı en büyük sorun yılda 55 bin kişiyi öldüren kuduzdur. Tabii saldırganlıkları cinsten cinse değişiklik gösterir. Bir Golden Retriever güçlü yapıları ve güçlü çeneleriyle ünlü bir pitbull kadar ölümcül olmayacaktır. Belki de insanın en iyi arkadaşını değiştirmenin zamanı gelmiştir.